Meyve sebze adımız, türlü türlü tadımız. Var etti bizi Allah, faydalıyız hepimiz. Vitamin deposuyuz, sağlığında dostuyuz. Büyümek istiyorsan bizi sana kılavuz. Haydi haydi al da ye, bol suyla yıkayıp da ye. Doyum olmaz tadımıza, itiraz yok al da ye.
Arkadaşlar, sizce bugün kim kendini tanıtacak? Çok merak ediyorum.
Ben değilim. Çünkü ben kendimi dün tanıttım.
Birbirimizi tanımamız, daha doğrusu sebze ve meyveleri bilmemiz sağlığımız açısından çok iyi.
Mesela ben düne göre fındık arkadaşımızı daha iyi tanıyorum, değil mi?
Düşünsenize. Bütün meyve ve sebzeleri tanısak ne kadar faydalı olur.
Çok haklısın. Arkadaşlar, öğretmen içeri giriyor. Ayağa kalkalım.
Hayırlı sabahlar çocuklar.
Hayırlı sabahlar öğretmenim.
Nasılsınız çocuklar?
İyi öğretmenim.
Arkadaşlar, dünkü ödevlerinizi çalıştınız değil mi?
Tabii ki öğretmenim. Eve gider gitmez ilk işim ödevlerimi hazırlamaktır.
Zaten annem ve babam sürekli okuldaki derslerimi sorarlar.
Ne güzel. Aslında en büyük öğretmen anne ve babadır. Değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Ailelerinizin size yardımcı olduğunu duymak çok güzel. Hazırsanız dersimize başlayalım.
Hazırız öğretmenim.
Güzel, dersimize her zamanki gibi soruyla başlıyoruz.
İlk önce ben bileceğim.
İlk sorumuz geliyor. Bu ne resmi çocuklar?
Nergis resmi öğretmenim.
Aferin çocuklar. Birinci soruyu sorduğuma göre şimdi ikinci sorumuz geliyor. Çocuklar, bu ne resmi?
Lale.
Aferin sizlere. Benim çocuklarım her şeyi de biliyorlar. Hazırsanız üçüncü soru da geliyor.
Hazırız.
Aferin benim öğrencilerime. Ne de çalışkanlar.
Bizi kastetti bizi.
O zaman üçüncü sorumuz gelir. Hadi söyleyeyim bakalım, bu ne resmi?
Bilemeyeceğiz galiba.
<laughs> Bazen böyle zor soru da olsun canım.
Evet çocuklar, hiç mi görmediniz?
Öğretmenim, ben bir kez görmüştüm ama adını unuttum.
Öğretmenim, ben de bir kez görmüştüm.
Peki o halde ben söyleyeyim mi?
Evet öğretmenim, söyleyin.
Bu gördüğünüz reyhandır.
Çok güzel bir kokusu vardır.
Bu güzel çiçek reyhanmış.
Ayrıca şerbeti de yapılıp içilir. Kurutulup yemeklere de tat vermesi için katılır.
Yeni bir bilgi daha öğrendik.
Evet çocuklar, size son bir soru daha. Bu bitkileri kim yarattı?
Allah!
Hepinize yıldızlı aferin.
Yaşasın!
Yaşasın!
Yıldızlı aferin aldık.
Yıldız aferin aldık.
Evet, dersimizi de bitirdik. Söyleyin bakalım, ne yapalım şimdi?
Ne mi yapalım?
Şey diyecektim.
Buyur fikrini söyle bakayım.
Bugün bir dua öğrensek diyorum.
Çok güzel fikir. Tebrikler arkadaşım.
Ama hangi duayı öğreneceğiz? Bir fikri olan var mı?
Güzel bir soru. Durun bir dakika düşüneyim. Hangi duayı ezberlesek acaba? Hah, buldum.
Hangi duayı öğreneceğiz?
Çok ama çok önemli bir duayı öğreneceğiz. Salavatı öğreneceğiz.
Salavat mı?
Salavat mı?
Evet çocuklar, doğru duydunuz. Bugün salavatı öğreneceğiz.
Salavatın çok sevap olduğunu duymuştum. Yaşasın, nihayet ezberleyebileceğim.
Ezberlemek için sabırsızlanıyorum.
Madem hepiniz sevindiniz, o zaman başlayalım mı ha? Ne dersiniz?
Evet, başlayalım.
Evet, başlayalım.
Çocuklar el ele tutuşup halka olun bakalım. Şimdi çocuklar, söyleyeceklerimi olduğu gibi tekrar edin, tamam mı?
Ve ders başlıyor.
Allahümme barik.
Allahümme barik.
Allahümme barik.
Ala Muhammedin.
Ala Muhammedin.
Ala Muhammedin.
Ve ala Ali Muhammed.
Ve ala Ali Muhammed.
Aferin çocuklar, çok güzel. Kema barekte.
Kema barekte.
Kema barekte.
Ala İbrahim'e.
Ala İbrahim.
Ala İbrahim'e.
Ve ala Ali İbrahim.
Ve ala Ali İbrahim.
Ve ala Ali İbrahim.
İnneke hamidun mecidun.
İnneke hamidun mecidun.
İnneke hamidun mecidun.
Aferin çocuklar, duamız burada bitti. Nasıl, kolay ezberlediniz mi?
Evet öğretmenim, hemencecik ezberledim.
Ben de öğretmenim.
Çok güzel. Biliyorum hepiniz akıllı çocuklarsınız. Ve bu yüzden hepiniz birer yıldızlı rozeti hak ettiniz.
Yaşasın, ödül alacağız.
Yaşasın, ödül alacağız.
Annem yıldızlı rozetimi görünce çok sevinecek.
Bugün hem dua öğrendik hem de ödül kazandık. Yaşasın. Çok sevinçliyim, çok.
Evet çocuklar, şimdi sıra neye geldi?
Kendimizi tanıtmaya.
Kendimizi tanıtmaya.
Aferin, her zamanki gibi kendimizi tanıtmaya geldi. Fıstıkçığım, ne dersin, bize kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki de isterim öğretmenim. Hem de seve seve. Benim adım Fıstık. Bana bu şekilde yer fıstığı derler. Bu şekilde çam fıstığı derler.
Hangi iklimde yetişirsin?
Antep fıstığı olarak yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk geçen iklimlerde yetişirim.
Ülkemizde en çok nerede yetişirsin?
Türkiye'de en çok Antep ve Siirt'te yetişirim. Yer fıstığı olarak da Osmaniye'de yetişirim. Hangi vitaminleri içerirsin? Yüksek miktarda E vitamini barındırırım. Ayrıca B grubu vitaminlerini de barındırırım.
Hangi hastalıklara iyi gelirsin?
Faydalarım çoktur. Bunlardan bazılarını şöyle anlatabilirim. Kandaki şeker miktarını dengelerim. Kan dolaşımını kolaylaştırırım. Beyne iyi gelirim. Ayrıca göze de iyi gelirim.
Ne şekilde yenirsin?
Genellikle kuru yemiş olarak tüketilirim. Ayrıca baklava, kadayıf gibi tatlıların da vazgeçilmeziyim. Beni ezip tatlıların içine koyarlar.
Evet, seninle yapılan baklava nefis oluyor.
Çocuklar beni bol bol tüketmelidirler.
Aferin Fıstık, kendini çok güzel tanıttın. Şimdi yerine geçebilirsin. Evet çocuklar, duydunuz fıstığı. Sağlıklı kalmak istiyorsanız fıstıkla arkadaşlarınızı arttırın.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Evet, bir şey yemeden önce ne yapıyorduk?
Yıkıyoruz.
Yerken ne diyorduk?
Bismillah.
Yedikten sonra ne diyoruz?
Elhamdülillah.
Aferin çocuklar.
Yaşasın, zil çaldı.